Ben Fatma Yetiş, Darboğaz kasabasında yaşamaktayım. Daha önce kedilerim vardı. Köpekler öldürdü kedilerimi. Tekrar kedi almak istedim, sokak kedisi. Benim bu gördüğünüz kızım erkek kardeşini eve alıştırdığı için bunu da atamadık. Kısırlaştırmak istedim ben. Niğde hayvan barınağında kısırlaştırdık. Ama benim kızım elbisesi olmadığı için iki kere dikişlerini patlattı. Daha sonra işte on beş on altıncı gün bugün veterinere Emirhan Bey'e geldik. Çok teşekkür ederim. Benim kızımı çok ağır vaziyetteydi. İltihap apse yapmıştı. Yaraları açıktı. Benim kızımı iyi yaptı. Ben şimdi iki kere patlatınca bir daha sürekli başında hemşire gibi bekledim. Çünkü giydirecek bir şey yoktu. Tülbent bağlıyordum. O da çıkı-, çıkıyordu, çıkartıyordu.
Selamünaleyküm.
Elbise olduktan sonra çok rahat bir uyku uyudum. Çok rahatladım. Çünkü dikişlerini kopartamıyordu elbise giyince.
Hı hı.
Yalarken de dikişlerini dişinden söküyordu durmadan. Bu kız çok yaramaz bir kız. Benim kızıma bu elbise olmasaydı, benim kızıma bir şey olsaydı ben vicdan azabından zaten ölürdüm, yaşayamazdım. Çünkü hayvanlar benim var olma sebebim. Yaşama sevincim hayvanlar benim. Hayvanları çok seviyorum. Herkes bir hayvana baksın evinde. Bir parça yiyecekle doyar onlar. Külfeti olmaz. Çok memnunum. Böyle bir elbise yaptığınız için, biz hayvanseverlere böyle bir yardımda bulunduğunuz için çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Allah bir değil bin kere razı olsun.